Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu sonuna kadar izleyin ve eğer rüyanızın tabirini merak ediyorsanız, rüyanızı ilgili videonun yorumlarına yazın. En kısa zamanda cevaplayacağız. Videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilini açın ki böylece hiçbir rüyanın yorumunu kaçırmayın. Lütfen bu video sonrasında kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizim için çok kıymetlisiniz, her birinize çok çok teşekkür ederim ve desteğinizi bekliyorum. Rüyada okul bahçesi görmek, kişinin yaşamında önemli bir dönüm noktası yaşanacağına ve bu süreçte değerli dersler alacağını işaret eder. Okul bahçesi, rüya sahibinin çevresinde ilim ve bilgi sahibi kişilerin bulunacağına, zorluklarla karşılaştığında bu kişilerden alacağı öğütlerle kolayca kurtulacağına da delalet eder. Aynı zamanda, bu rüya kişinin hayatındaki sıkıntılı dönemlerin sonunda gelen desteklerle rahatlayacağına ve büyük bir değişim sürecine gireceğine yorumlanır. Genç bireyler için okul bahçesi görmek, eğitimlerine yurt dışında devam etme ve yeni kariyer fırsatları elde etme şansını işaret eder. Bu fırsatlar sayesinde kişi çok başarılı bir kariyer yapabilir ve bu başarı gelecekte ona büyük kazançlar sağlayabilir. Eğitim camiası içinde önemli bir isim olma ve başarılı projelere imza atmada bu rüyanın anlamları arasında yer alır. Okul bahçesi görmek, rüya sahibinin eğitim alanındaki başarılarının onu parlak bir geleceğe taşıyacağına ve toplumda saygın bir yere sahip olacağını işaret eder. Rüyada okul bahçesinde oturmak, kişinin yanlış kararlar veya davranışlar sonucunda büyük bir sıkıntı ile karşılaşacağına delalet eder. Bu rüya, kişinin yaşadığı sorunları kimseyle paylaşamayıp içine kapanacağı ve durumu tek başına çözmek için çaba göstereceği bir döneme işaret eder. Kişi, bu zorlu süreci atlatabilmek için yalnız başına mücadele edecektir. Bekar kişiler için bu rüya, erken bir evlilik yapmanın ardından gelen olumsuz bir ayrılığa da işaret edebilir. Aynı zamanda, eğitim hayatına devam etmeyi veya kalınan yerden yeni bir başlangıç yapmayı ifade edebilir. Rüya sahibinin geçmişte yaptığı hatalardan ders alarak, yeni kararlar alacağı ve bu hataları telafi etme yoluna gideceği anlamına gelir. Bu süreç, kişinin büyüme ve olgunlaşma yolculuğuna işaret eder. Rüyada okul bahçesinde oynamak, kişinin hayatında büyük bir mutluluk ve huzur dönemi yaşayacağına delalet eder. Bu rüya, kişinin dertsiz ve gamsız bir yaşam süreceğine, isteklerine kolayca ulaşacağına ve gönlünden geçen hayatı yaşayacağını işaret eder. Kişi, önündeki yaşamı neşe içinde geçirecek ve aradığı eşi bularak mutlu olacaktır. Rüya sahibinin ikili ilişkilerde başarılı olacağı ve hayatında önemli gelişmeler yaşayacağı belirtilir. Bu gelişmeler, kişinin hayatını daha huzurlu, mutlu ve dertlerden uzak bir şekilde geçirmesine olanak tanıyacaktır.
Bu rüya, genel anlamda kişinin hayatında keyifli, rahat ve başarılarla dolu bir döneme gireceğini gösterir. Rüyada okul görmek, çok farklı şekillerde yorumlanabilen bir rüyadır ve her duruma bağlı olarak hem olumlu hem de olumsuz anlamlar taşıyabilir. Olumlu anlamda, okul görmek, güzellik, esenlik, düzenli ve mantıklı bir yaşam sürme anlamına gelir. Aynı zamanda kişinin doğru adımlar attığı ve geleceği için iyi bir temel oluşturduğu da ifade edilir. Okul, aynı zamanda evlatla ilişkilendirilir ve kişinin çocuklarıyla ilgili sağlıklı, güvenli bir yaşam arzusunu simgeler. Ancak, olumsuz yorumları da vardır. Okul görmek, bazen endişe, kuşku, bir işin ardından pişmanlık yaşama ve maddi anlamda zorluklar çekme anlamına gelebilir. Bu, kişinin mevcut durumuna veya alacağı kararlara bağlı olarak yaşayabileceği geçici zorlukları ifade edebilir. Özellikle okulu yıllar önce bitirmiş birinin rüyasında tekrar okula gitmesi, kişinin olaylara karşı doğru tutum sergilemediği veya eski alışkanlıklarına takılı kaldığını işaret eder. Bu durumda, rüya sahibinin kendini yenilemesi ve yeni şeyler öğrenmeye açık olması gerektiği vurgulanır. Eğer rüya sahibi okulun ilk gününde üzülüp sıkılıyorsa, bu da güzel bir iş fırsatına sahip olacağı, kazanç elde edeceği ve sonunda mutlu olacağına delalet eder. Bu durumda sıkıntılar kısa sürede geçer ve kişi başarılı olur. Rüyada yeni bir okul görmek, genellikle toplumsal düzeyde büyük bir iyiliği ve bolluğu işaret eder. Bu rüya, sadece rüya sahibinin değil, yaşadığı toplumun da refah içinde olacağına, herkesin huzur ve mutluluk içinde bir yaşam süreceğine delalet eder. Yeni bir okul görmek, aynı zamanda toplumda eğitim, gelişim ve yeniliklerin artacağı bir dönemin başlayacağına da işaret edebilir. Bu rüya, toplumsal açıdan olumlu bir değişim veya yeniliklerin habercisi olabilir. Rüyada eski, kötü ve pis bir okul görmek, kişinin maddi açıdan zor bir döneme gireceğini, kazancının azalacağı ve sefil bir duruma düşeceğini işaret eder. Bu rüya, aynı zamanda kişinin içinde bulunduğu ortamda huzursuzluklar ve olumsuzluklarla karşılaşacağına, yaşam kalitesinin düşeceğine ve sıkıntılı bir dönem yaşayacağına delalet eder. Kişi, geçmişte yaptığı hatalar veya ihmaller nedeniyle bu zorlukları deneyimleyebilir. Rüyada okulda ders çalışmak, kişinin iş ve kariyer hayatında büyük başarılar elde edeceğine, işlerinde saygınlık kazanacağına ve yaptığı işler sayesinde herkes tarafından takdir edileceğine delalet eder. Bu rüya, kişinin disiplinli ve azimli bir şekilde çalışarak çevresinde takdir edilen biri olacağına, meslek hayatında önemli bir yere sahip olacağını işaret eder. Ayrıca, bu başarılar kişinin çevresine de olumlu yansıyacak, insanlar tarafından sevilen ve saygı duyulan biri haline gelecektir.
Rüyada okul kapısı görmek, uzun bir aradan sonra yarım bırakılan eğitim hayatına geri dönülmesi ve bunun çevre tarafından takdir edilmesi anlamına gelir. Alınan eğitim ve diplomalar sayesinde iş olanaklarının artacağı, kazanç sağlanacağı ve bereketli bir döneme girileceği belirtilir. Ayrıca, hayırlı bir kısmetle evlilik de bu döneme işaret eder. Rüyada okul kapısından girmek, bir iş seyahati sonrasında yeni projelere adım atılacağı ve bu projelerle iş dünyasında büyük prestij kazanılacağına delalet eder. Yeni ortaklıklar kurulacak ve kısa zamanda hayal edilen hedeflere ulaşılacaktır. Rüyada okul kapısını kırmak ise, yapılacak bir hata sonucu başın derde gireceği ve aksiliklerle karşılaşılacağını işaret eder. Bu durum, rüya sahibini sıkıntıya sokabilir ve dikkatli olmasını gerektirir. Rüyada okul tuvaleti görmek, kişinin içsel sıkıntılar ve ruhsal huzursuzluk yaşadığını işaret eder. Bu durum, kişinin kendiyle sürekli tartıştığını ve bu halinin devam etmesi durumunda iş ve yaşamında aksaklıklar yaşanacağına yorumlanır. Rüya sahibinin, sevdiği insanlar için kendini toparlaması ve sorunlarla başa çıkmak için adım atması gerektiği vurgulanır. Rüyada okul tuvaletine girmek, iş dünyasında yaşanan sıkıntılar nedeniyle üzüntü duyulduğuna, ancak bu durumun yakında düzeleceğine delalet eder. Ancak bu dönemde etrafındaki kişilerin kalplerini kırmamak için özen gösterilmesi gerektiği ifade edilir. Rüyada okul tuvaletinde öğrenci görmek ise, aile içindeki tartışmaları ve sürtüşmeleri çözecek bir kişinin geleceğini gösterir. Bu kişi, haneye girdiğinde nasihatlerine kulak verilmesi gerektiğine ve bu sayede kısa sürede birçok sorunun çözüleceğine işaret eder. Sevgili takipçilerimiz, bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız, lütfen yorumlara ayrıntılı olarak yazın. En kısa zamanda sizlere yardımcı olmak için burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli, çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.